Merhaba arkadaşlar, ben Furkan Özkan, Hookah Taste World kanalına hoş geldiniz. Bugün önümüzde iki tane Parviz Smoke modeli var. Birisi CarloCoxx ve birisi S dört yüz. Bugün sizlerle beraber iki modeli de detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Şu an önümüzde Parviz Smoke'a ait iki tane kutu var ve bu kutuların bir tanesinde S dört yüz, bir tanesinde de CarloCoxx bulunuyor. E, kutular aynı, kutu tasarımı aynı. Kutunun e, yanındaki ibareye göre Carlo mu S dört yüz olduğunu mu a, bu şekilde anlayabiliyorsunuz. Bugün şu an direkt e, Carlo Cox'un incelemesine başlayalım. Detaylı bir şekilde parçaları görelim. Carlo Cox'ta bizi neler karşılıyor. Kutu içeriğini açtığınız zaman size şöyle bir kutu içeriği karşılıyor. Oldukça hoş bir kutu içeriği var. E, parçalara teker teker değinecek olsak e, üst serimizde burada çelik ve üç K e, tivil karbon kullanılmış. Oldukça ağır ve işçiliği hoş, detayları hoş bir e, yapıya sahip. Çok ince bir işçiliği var diyebilirim. Oldukça hoş bir tasarımı var. Bu parçamı buraya koyduktan sonra e, alt serimle devam etmek istiyorum. E, alt serimizde çelikten imal edilmiş. E, alt serimizde oldukça ağır ve on altı milim kalınlığında. Bu da tok içim sevenler için oldukça hoş bir ser diyebilirim. Ee, şu an bu takımda en beğendiğim şeylerden birine de geçiyorum. Bu da difüzör. Difüzör oldukça şık bir tasarıma sahip ve on artı bir delik şeklinde tasarlanmış. Bu altta da bir tane ekstra artı bir deliği görebiliyorsunuz. Ee, bu takım aslında tok severli, tok içim severler için oldukça hoş bir takım olsa da soft içim severleri de düşünecek şekilde dizayn edilmiş. Yani çok tok değil ne de çok soft, orta ayarda hoş bir içime sahip bir takım. Şimdi devam edecek olursam gövdeme geliyorum. Gövdemde zaten çelikten imal edilmiş, üstünde Parviz Smoke detaylarını görebileceğiniz çıkışlar, dört tane çıkış bulunan oldukça hoş bir gövde, işçiliği ve tasarımı da oldukça başarılı diyebilirim. Hemen e, akabinde maşaya geçiyorum. Maşa zaten Parviz Smoke'un e, haşhaş hançerinden esinlenerek yapıldığı çok hoş bir e, maşa. Maşa dizayn olarak da çok iyi. Zaten tepsinin kenarına asılıyor. Bunu da zaten takımı kurduktan sonra göstereceğim. Maşa kalınlığı da oldukça ağır ve kullanışlı bir maşa. Bu maşayı da zaten göstereceğim kullanım olarak. E, karbon marpucu. Bu karbon marpuç ekstra bir ekleme değil, takımın kendisinde geliyor ve karbon marpuç oldukça kaliteli. E, hepimizin bildiği gibi e, karbon marpuç da takımlarımızı süsleyen bir marka olarak e, Steamulation Shisha'nın kendi karbon marpucu var. Gerek temin konusunda gerek de fiyat konusunda oldukça pahalı olan bir karbon marpuç olduğu için herkes tercih etmiyor onu. Bu karbon marpuç oldukça kaliteli. Burası karbon, üstü çelik, ağırlığı oldukça iyi ve tutuşu, içimi de oldukça hoş ve keyifli. Steamulation'ın karbon marpucunu aratmıyor. Bunu da kıyasen söyleyebilirim. Kıyas yapacak olursam. Ee, geçiyorum. Bu zaten, e, bu zaten montaj sırasında da gösterdiğimiz gibi lülemizi ve tepsimizi birleştiren kısım. Burası da e, marpuç girişimiz yandan. Bunu da size zaten göstereceğim. E, oldukça hoş bir soft marpuçla takım bizi karşılıyor. Soft marpucumuz gerçekten kaliteli. Ee, yani takıma renk olsun mat bir renge sahip, yumuşak bir dokuya sahip. E, tat tutmuyor. Kalite konusunda da çok kaliteli bir soft marpuç tercih edilmiş. Tepsi konusunda da tepsinin tasarımı da oldukça hoş. Cam kısmının alt tasarımına uygun şekilde bir dizayn kullanılmış. Bu da gerçekten takım estetiği konusunda çok hoş bir görüntü sağlıyor. Ee, ayrıca bunu da buraya koyduktan sonra şunu göstereyim. Boncuklarımız şu şekilde takımın. E, yanında yedek boncuklarını da bu şekilde zaten temin edebiliyorsunuz. Kuruluma geçmeden önce şunu bahsetmek istiyorum. E, Parviz Smoke yerli üretim takımlardan bir tanesi. E, Parviz kendisi e, Rus takımları üretiyor. Yani yerli üretimde gerçekten kalitenin çok yükseldiğini bu şekilde görebiliyoruz. E, Parviz Smoke gerçekten kalitesini, işlemesini ve malzeme kalitesine göre zaten diğer birçok Rus takımından daha kaliteli bir e, performans ve daha kaliteli bir görüntü bizlere sunuyor. Şimdi dilerseniz CarloCoxx'un e, kurulumuna geçelim ve detaylı bir şekilde kurulumunu size gösterelim. Şu an e, takımımızın kurulumuna, e, gövdemize başlamak istiyorum. E, boncuklarımız şu şekilde küçük bir boncuğa sahip. E, boncuk yerleri tahliyesi de şu şekilde göstermek istiyorum. Boncuklarımızın küçük olmasının sebebi ise e, tahliye sırasında, tam tahliye sırasında e, boncuk sesi birçok kullanıcıyı rahatsız ediyor. Bunun önüne geçmek için e, küçük bir şekilde boncuklar tercih edilmiş. Zaten Parviz şu an e, yeni boncuk konusunda yeni bir arge geliştiriyor. Bunu da yakın zamanda ilerleyen takımlarında kendisi gösterecektir, duyuracaktır. Boncuk sesini tamamen sıfıra indirecek bir sistemde geliştiriyor. Bu takımdaki diğer takımlara ayıran farklı bir özellik ise alt ser ayrıca e, üst seri gövdeye birleştirmeye yarıyor. Nasıl mı? Şöyle boncukları koyduktan sonra alt seri koyup şu şekilde döndürmeye başlıyorum. Bir süre sonra gövdeden şöyle bir çıkıntı geliyor. Bu da alt serin virasındaki çıkıntı kısmı. Ve bu ne işe yarıyor? Bu bizim üst serimizi, yani gövdemizi, üst serimizi gövdemize bağlamaya yarıyor. Şu şekilde monte ediyorsunuz. Yani alt kurulumu ve alt ve üst seri gövdeye birleştirmek bu kadar basit ve pratik bir kurulumu var. Bu takımda en sevdiğim özelliklerden bir tanesi ise difüzörün viralı sisteme sahip olmaması. Hani viralı değil de geçmeli bir sisteme sahip. Oldukça kolay bir şekilde geçiyor. Şu an takıma geçiyor ve içim sırasında düşmesi imkansız. Hani bir herhangi bir şekilde bir kuvvet uygulamadığınız sürece içimde veya bir şekilde hava alma durumu veya çıkma durumu gibi herhangi bir şey yok. Ancak şu şekilde çekerseniz difüzörü çıkarabilirsiniz. Şu şekilde difüzörü tekrar takıyorum.
Difüzörü taktım ve ayrıca diğer Rus takımlarındaki olduğu gibi bu takımda da camlar ortak, ortak şafta üretildiği için e, şu an önümüzdeki craft camları görebiliyorsunuz. Bir tanesi Rainbow modeli, bir tanesi de normal beyaz bir cam. Şu an e, beyaz bir cama e, monte yapacağım. Şu şekilde bastırıp zaten direkt geçmeli olduğu için takıma montesini yapabiliyorsunuz. Bu kadar basit. Şimdi marpuç girişini göstermek istiyorum. Marpuç girişi zaten yandan şu şekilde, e, onda kolay bir vidası var. Oldukça estetik bir görüntüye sahip. Şu an e, tepsiyle şeyi de birleştirelim. Üst kısmı da birleştirelim. Gördüğünüz gibi oldukça hoş bir görünüme sahip. Şu şekilde zaten karbon marpucumuzda çok kolay bir girişi var. Rahat bir şekilde ve hızlıca şöyle kutuyu ayarlayayım. Hızlı bir şekilde zaten kurulumunu gerçekleştirebiliyorsunuz takımınızı. Ee, bu da takımın en sevdiğim özelliklerinden bir tanesi. Maşası şu şekilde takım tepsisinin kenarına koyulabiliyor. Evet, kurulum olarak CarloCoxx modeli bu kadardı. Şimdi S dört yüz modeline de biraz geçeceğiz. S dört yüz modelinden de birazcık bahsedeceğiz. S dört yüzdeki farklılıklar neler e, Carlo Cox'a göre? E, şu an Ramazan ayında olduğumuz için içim testini gündüz gerçekleştiremeyeceğiz. Bu videoyu siz izlediğiniz zaman zaten ortalama tarih yirmi altı Nisan yirmi yedi Nisan arasında olacağı için e, bugün şu an içim testi yapamayacağız. Ama içim testini de en yakın zamanda size video ile anlatacağım zaten. E, takımı e, yani yaklaşık bir haftada deneyimliyorum. Oldukça hoş. Artılarını eksilerini zaten size e, paylaşacağım bir video olacak. Şimdi dilerseniz bir de S dört yüzden biraz bahsedelim. S dört yüzün kurulumu ve S dört yüzün e, farklılıklarından bahsederek videomuzu bu şekilde bitirelim. E, S dört yüz modelimizin farklarına ve kurulumuna geçmeden önce birazcık fiyat, fiyat konusunda bilgilendirme yapmak istiyorum size. E, otuz Nisan'a kadar tüm Parviz Smoke ürünlerinde yüzde on indirim var. otuz Nisan'a kadar S dört yüz modelleri bin yüz T L yerine dokuz yüz doksan T L, Güz modelleri Amerikan ceviz ağacından yapılan güz modeli bin üç yüz elli T L yerine bin iki yüz on beş T L ve biraz önce gösterdiğimiz CarloCoxx modeli bin dört yüz elli T L yerine bin üç yüz beş T L kargo dahil bir şekilde sizlere geliyor. Şimdi dilerseniz S dört yüz modellerimizin farklılıklarından da birazcık bahsedelim. S dört yüz modelimizi açtığımız zaman bizi şu şekilde bir kutu karşılıyor. E, zaten e, kutu içeriği e, diğer Carlo Cox'un aynı şekilde zaten bu şekilde dizayn edilmiş hali bulunuyor. Carlo Cox'tan farklı bir şekilde üst seri nasıl? Üst serimizde üç K tivil karbon var, yoğun bir şekilde kullanılmış burada ve uçlarında e, çelikten bir e, kısım var.
Direkt üstler şu şekilde sadece. Gövdeye baktığımız zaman burada Parviz Shisha farklı bir gövde tasarımı e, yapmış. Buradaki gövdede farklı bir mühendislik var. beş tane çıkış var burada ve bu gövde açılamıyor. Yani bu boncuklar çıkarılamıyor. Kendisinden kapalı bir gövde. Burada oldukça hoş bir işlemeler mevcut zaten gördüğünüz gibi. E, haricinde virası aynı şekilde zaten Carlo'da gösterdiğimiz gibi üst gövdeyi de bu şekilde bağlıyor. Zaten e, farklılıklarından bahsedeceğim. Zaten Carlo'yu kurdum. Kurulumu zaten aynı şekilde. Bu takımda dediğim gibi bu çıkışlarda daha farklı bir mühendislik yapılmış ve bunlar kendisinden kapalı bir şekilde size geliyor zaten. Onun haricinde e, şu an difüzörümüz vesaire aynı zaten. on artı bir difüzör kullanılmış. Serborumuz ve karbon marpucumuz, diğer kalan e, tepsimiz, her şeyimiz aynı. Tek fark burada e, gövde yapısı ve üst ser oluyor. Onun haricinde dediğim gibi bu şekilde zaten S dört yüzün kurulumu da aynı şekilde CarloCoxx gibi oluyor. Zaten bunun e, detaylı videolarını, detaylı çekimlerini Parviz Smoke'un Instagram sayfasından da inceleyebilirsiniz. E, şu konuya değinmek istiyorum. E, Parviz Smoke'un yedek parça konusunda herhangi bir sıkıntısı yok. Ürünleriniz defolu gelebilir fabrikadan herhangi bir şekilde. Mesela camınızda şu, şu tarz bir şekilde, bu camı bilerek göstermek istedim. Bu tarz bir şekilde e, rainbow camlarda kaplama sorunu yaşarsanız veya kargoda herhangi bir kırılma sorunu yaşarsanız koşulsuz şekilde e, Parviz Smoke zaten size e, yenisini gönderiyor. Hiçbir şekilde bu konuda sıkıntı çekmiyorsunuz. Aynı şekilde yedek parça konusunda da herhangi bir sıkıntı çekmiyorsunuz. İki modelimizin de incelemesi bu şekildeydi. İki modelimizde farklılıklarını ve fiyat bilgilendirmelerini bu şekilde size yaptık. Ee, bu modelde ise, bu iki modelde de üçgen camları size gösterdim. Sadece farklı farklı e, Rus camlarını, ortak şaftaki herhangi bir camı bu takımda rahatça kullanabilirsiniz zevkinize göre. E, bu videomuz bu kadardı. E, şu an dediğim gibi, az önce de bahsettiğim gibi Ramazan dolayısıyla içim testlerimizi henüz gerçekleştiremiyoruz. İçim testi videomuzda zaten en yakın zamanda sizlere sunacağız. İncelememiz bu kadardı. Parviz Smoke iki modelinde inceledik. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.